Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar klanımıza Sorry adlı bir takipçim katılmış. Şöyle sonra da başka kulübe gitmiş. Bizim takipçilerimiz böyle yapar mı ya? Güle güle Sorry kulüpten ayrıldı. Diyor mu? Diyormuş ki ben senin takipçinim. Son videon çok güzel olmuş. Buradan Sorry'e teşekkür ediyorum ama neden klandan ayrıldın onu yoruma yazabilir, yazabilirsen çok güzel olur. Bugün kutu açacağız. Yeni karakter çıkarmaya çalışacağım. Hatta şöyle oyunun sesini kısmamı istemişsiniz. Kısayım. Evet. altı yazdı. altı ve Mortis'in ney bu? He, kamp küreği ve Lou! İşte bu arkadaşlar. Lou'yu çıkartmayı başardık. İşte bu. Lou ilk kromatiğimiz. Çok güzel. Bir dakika şöyle yükseltelim. Yükseltmelerimizi yapalım. Şöyle. yedinci seviye Barley'imiz varmış. sekizinci seviyeye yükseldi. Ve Max. Bunlar çıkmış. Penny. Oo, Penny'e bak. Güzel. Frank sen de mi? Güzel. Para bitti. Hemen gidelim para alalım. Bu kadar yeterli bence. Evet. O zaman ilk maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçımıza geçmeden önce aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar maçımıza geçiyoruz. İnşallah internet güzel çeker. Bak böyle çekse çok güzel olacak. Arkadaşlar bu arada ben şu an oyun videolarını e, Nulls Brawl olarak diyorum. Ama siz tabii ki eğer başka e, mesela bana mesela işte e, abi bunu oyna, abi bunu oyna diyebilirsiniz mesela. Ben de tamam derim, oynarım, oynarım yani. Abi şu oyunu tavsiye ediyorum, çok güzel diye diyorsanız. Allah.
Attı herhalde. Evet. Maalesef yedik. Elim çok alışık değil. Lag var. Şu lag lütfen bitsin. He? Hayır. Lütfen ya. Ben şu şeyden ulti dolduracağım. Tamam, kazandık maçı. Oğlum bak. At bana Mustafa. At. Arkadaşlar aksesuarlar falan da çıkartacağız. Biraz lag var, o yüzden tam iyi oynayamıyorum. Ama tabii ki oynayacağım. At onu, adamsın diyecektim. Yanlış yere mi atarsın? Of. Yanlış gidiyor ya. Kaybettik herhalde. Hayır, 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 hayır. At onu. İşte bu. İlk maçımızı kazandık. Kutu açalım. dört yazdı. Bir şey çıkmadı. Lou'yla Lou'yla da oynayacağız. iki bin göl. Çiftte ne varmış? iki bin göl. iki bin gölde acaba ne oynasak? iki bin gölde şöyle arkadaşlar, bir karar vermeden önce bir yükseltelim oyuncularımızı. Lu. Lu oynayabilirim. Lu güzel de. Bu ay tabii. Evet, maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. YouTube videomuz şu an yükleniyor. Bakın. Gelecek. Bu YouTube videosu yüklendikten sonra hemen e, bu videoyu yükleyeceğim. Bugün kaç video yükle, yüklüyorum? Hmm, bayağı oldu. Siz yazarsınız yoruma. Şu internet.
Bayağı sıkıntı yaptı. Hayır. Hayır ya. Al işte. Altıncı oldum. Herhalde eksi yedim. Evet. Maalesef. Burada oynamayalım. Hesaplaşma neden bu kadar böyle? Anlamadım. Of. Evet. Bir lobiye dönelim. Evet. Ne varmış? Karakter çıkarmak istiyorum. Hadi. Çık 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 çık. Arkadaşlar. Bu acaba. Bir kutuyu açalım. Arkadaşlar şu an oyuna giremiyorum. Allah Allah. Bugün giremedim ama. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İnternet bayağı sorunu çektim. İnternet sorunu çektim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.